Bir zamanlar uzak bir köyde sevimli bir tavuk yaşarmış. Adı Pıtırcık'tı. Pıtırcık, diğer tavuklardan farklıydı. Renkli tüyleri ve hevesli bakışlarıyla öne çıkıyordu. Bir gün köydeki diğer tavuklar onun farklılığına gülmeye başladı. Pıtırcık üzüldü ama pes etmedi. Bir sabah güneş doğarken Pıtırcık köydeki diğer tavukları bir getirdi. Onlara birlikte çalışarak güzel bir bahçe yapabileceklerini söyledi. Başta tavuklar şüpheliydi. Ancak Pıtırcık'ın enerjisi ve kararlılığı diğerlerini etkiledi. Tavuklar bir geldi ve işbirliği yaparak harika bir bahçe oluşturdular. Her bir tavuk, kendi yeteneklerini kullanarak bahçeye renk kattı. Pıtırcık, farklılıkların bir güç olduğunu gösterdi. Sonunda köydeki herkes bahçeyi gördüğünde hayran kaldı. Tavuklar birbirlerini anlamış ve güzel bir şey yaratmışlardı. Pıtırcığın farklılığı artık onu özel kılan bir özellik olarak kabul ediliyordu. Masalın öğretisi, farklılıklarımızı bir getirerek işbirliği yapabilir ve harika şeyler başarabiliriz.